ALLAH'ın koyduğu esaslara göre yaşamıyoruz. Türkiye'de Müslümanım diyen kadınlar ALLAH'ın koyduğu esaslara göre mi giyiniyor, Avrupa'nın koyduğu esaslara göre mi giyiniyor? Ne dersiniz? Avrupa'nın koyduğu esaslara göre giyiniyor. Hani la ilahe illallah öyleyse bana gösterebilir misiniz? Hangi kadının sırtında la ilahe illallah var? ALLAH'ın koyduğu esaslara göre giyinmeyen bir kadın 100 sene la ilahe illallah dese boştur. Manası yoktur, tatbikatı yoktur, özü yoktur, hakikati yoktur. La ilahe demek, insanların arasındaki kanunları, nizamları, düzenleri, esasları, usulleri, üslupları, yolları, yönleri, yöntemleri ancak ALLAH koyar, ALLAH'ın koymadığı kanunları tanımam demektir. Vallahi tam Türkçesi budur. La ilahe illallah.